Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz kullanıp faydasını gördüğümüz ya da kullandırtıp faydasına şahit olduğumuz ürünleri, hizmetleri, sistemleri vesaire sizlerle paylaşıyorum bu videolar vasıtasıyla. Bugün konumuz parfümler arkadaşlar. Yıllardır evet parfüm kullandık hepimiz hemen hemen. Fakat bu parfümleri kullanırken ne doğru dürüst içeriklerine baktık, ne nerede üretildiğine veyahut da sertifikalarına vesaire dikkat etmedik. Güzel kokuyor mu? Güzel kokuyor diye aldık ve kullandık. Birçok kişi de bu parfümler alerjik reaksiyonlar yarattı ve çoğu insan şu anda parfüm kullanamıyor. Neden? Kullandığı anda işte her tarafı kabarıyor vesaire gibi. Bunlar çok önemli noktalar. Peki nelere dikkat edeceğiz bu konuda? Parfüm alırken lütfen aldığınız parfümün içeriklerine bakın. İçerisinde herhangi bir zararlı kimyasal veyahut da size dokunan alerji reaksiyon gösterebileceğiniz maddeler vesaire var mı? Nerede üretilmiş ve şeyli mi arkadaşlar? İzinli mi, sertifikalı mı bu ürünler? Bunlar çok önemli ve değerli konular. Bugün bahsedeceğim parfümler arkadaşlar bir Türk firması, 29 yıllık bir Türk firması tarafından üretiliyor. İçerisinde zararlı kimyasallar yok. Bazı orijinal parfümlerin, bazı marka parfümlerin birebir aynısını üretiyorlar arkadaşlar. Bu parfümü alerjik reaksiyonları olan insanlar da gönül rahatlığıyla alıp kullanabilir. Fakat parfümde biliyorsunuz kokular o kadar önemli ki, o kadar farklılık gösterebiliyor ki benim çok hoşuma giden bir koku sizin hiç hoşunuza gitmeyebiliyor. O nedenle birebir al şu parfümü kullan demek kadar sıkıntılı bir durum yok. Bunu çok yaşadık. Benim çok hoşuma giden bir parfüm arkadaşım önerdi, dedi ki çok kötü kokuyor. Onun iyi dediğine ben baktım. Benim hiç hoşuma gitmedi. O nedenle bu da bir hani renkler ve zevkler farklıdır diyoruz ya. Bu da böyle bir konu. Arkadaşlar peki ürün nedir? Bakın Tuş pek duymadığınız bir marka belki ama üreticisi dediğim gibi 29 yıllık bir Türk firması. Bu firmanın ürünlerini, parfümlerini alırken dikkat edeceğiniz konu şu. Hem erkek var, hem bayan var, hem 110 milimliği var arkadaşlar, hem 55 milimliği var. Hepsini alıp kullanabilirsiniz, test edebilirsiniz. Bunu sipariş verirken sadece size şunu söylüyorum. Mesela Miss Burberry, işte Arizona vesaire gibi marka parfümler var. Markalarını bildiğiniz, kokusunu sevdiğiniz. Lütfen incelerken parfümleri bu isimlere bakın. Altlarında bunlar da yazar. Bunlarla birebir olan isimleri eğer kullandıysanız, kokusu hoşunuza gittiyse gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Şunu göreceksiniz. Binlerce TL verip aldığınız o marka parfümü Aynısını gene kalıcı bir koku arkadaşlar. Çok daha uygun fiyatlara alacaksınız. Çok daha uygun fiyatlara. Peki bu parfümleri nereden sipariş edeceğiz? Ben videomun altına arkadaşlar linkini bırakacağım. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Güvenle satın alabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlar olduğunda benim bu videomu onlara da dönüş yaptığınızda onlar da size güvenle alışveriş yapacağınız sitelerin, e-ticaret sitelerinin linklerini verecekler. Oradan da girip gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sonrasında yorumlar yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın.